Run.
Merhaba bilinmeyen tasarımcı takipçileri, ben Fatih Arıcı. Bu videoda sizlere videomuz üzerine renk efekti nasıl ekleyebiliriz Camtasia Studio'da bunu göstereceğim. Öncelikle hemen şöyle bir benim ee, videomu atıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu videoda işte silikon kılıf inceliyorum. Arkaya da bir müzik koydum. Alttan bazen yazılar geliyor falan. Tabii ki bunu örnek olarak göstereceğim. Benim bir oyun videom vesaire olmadığı için bunları genelde komik montajlarda kullanabilirsiniz. Bir arkadaşımız e, yorum atmış. Hani abi bunu e, nasıl yapabiliriz şeklinde. Ben de o kardeşimizi kırmamak, hemen atmak için e, hızlı bir şekilde giriş yaptım. Normalde videoları bir hafta arayla yayınlayacaktım ama bu kardeşimizin işi görülsün diye şimdiden e, hemen çekime başladım. Şimdi mesela rengarenk hani efektler yapıyorlar. Tabii ki bunların işte Premiere Pro ile şurada görmüş olduğunuz gibi veya işte Sony Vegas'ta vesaire hani çok daha kolay e, yapımları vardır. Ama e, Camtasia Studio ile nasıl yapacağız? Visual e, Properties diye bir ayar bölümümüz var. Bunları daha önce e, de görmüştük. Mesela şimdi her şu yükseldiği yerde yer değiştirsin ya da şuradan başlasın full renk değiştirsin istiyorum. Şimdi videomuzun üzerine tıkladık. S tuşuna bastık. Ee, daha sonra gördüğünüz gibi bunu böyle kesti. Yani bu renk efektlerini kesik kesik yapacağız. Niye? O da şöyle. Mesela buradan gidiyor gördüğünüz gibi buraya geldi. Şimdi burada renk değişecek. Bunu sağlamak için ee, buradan arkadaşlar Colorize, Colorize nasıl okundu tam şey yapamadım. Buraya tıklıyoruz. Buradan ayarını yapabilirsiniz. Tabii ki biraz e, renk patlamaları olacaktır. Ama bunlar da e, farklı bir efekt katacak. Elimizden gelen budur yani. E, mesela ne yapalım? Bu kırmızı olsun. Ben bir de e, çekimimde flash kullandığım için e, bu şekilde biraz patlamalar oldu. Şimdi tekrar buraya geldim mesela. Burada değişsin istiyorum. Buraya da S'e bastım. Gördüğünüz gibi buradan e, şöyle şuradan göstereceğim kare kare. Şuraya geliyor ve kırmızı oluyor. Daha sonra böyle yapıyor. Tabii ki araya işte e, geçiş efektleri fade falan koyabilirsiniz şundan yumuşatmak amacıyla. Hemen anlatıyorum. Tekrar mesela şu kısma koymak istiyorum. Buradan buraya kadar yine S'e bastım. Burayı kestim. Tıkladım buranın üstüne. Güzel e, Properties'a geldim. Coloriz'den, Coloriz'den e, mesela mor yapalım.
Yine yüzde yetmiş bir olsun. Hatta biraz azaltabiliriz bu sefer. Biraz patlama oldu çünkü renkte. Biz şimdi az önce iki bölüme ayırmıştık. Bir bölümünü kırmızı yapmıştık. O yüzden gördüğünüz gibi bu bölüm kırmızı. Ama bunu gide gide değiştireceğiz. Ee, mesela bu renk, bunu da ne yapalım? Kırmızıdan mora geçti. Ee, mordan da maviye geçebilir. Bu kısmımızı da şöyle üstüne geldik. Bunu da mavi yapalım. Biraz azaltacağım şöyle. Evet, görmüş olduğunuz gibi şuradan şöyle kare kare göstereceğim. Kırmızı, mor ve mavi şeklinde gidiyor. Şuraya da gelelim. Ee, yine S'e basıyorum. Bunu da yeşil yapacağım. Bir renk daha verebilirim. Yine bunun üzerine geldim. S tuşuna basıp kesme yapıyoruz. Eğer S tuşuna basıp kesemiyorsunuz, şuradan e, bununla veya bununla da ayırabilirsiniz o dediğim yerleri. Gidiyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi böyle oldu ama sonu e, bu şekilde devam etsin istemiyoruz. O zaman ne yapacağız? O zaman da arkadaşlar buradan Colorize e, kısmını kapatacağız. Gördüğünüz gibi sadece bu kısımlarda var. E, hani buralara zoom falan da yapmak istiyorsanız yine aynı şekilde parçaları ayırdıktan sonra da yapabilirsiniz. Bir tane örnek yapmak istiyorum ki aklınızda sorular kalmasın. Mesela işte şöyle yapalım. Buraya yakınlaşalım biraz da. Bunu böyle yaptık. E, mora geldik. Hemen moru da şu tarafa doğru olsun. Bunu da uzatalım şöyle. Buraya da gelelim. Buraya da böyle aşağı doğru bir efekt verelim. Aynen. Şu an sadece hani göstermek için yapıyorum. Aklınızda soru kalmasın diye. Tabii ki sorularınız olursa bana e, yorumlardan yazabilirsiniz. Buraya gelelim. Bunu da şöyle yapalım. Aynen. Baktığımız zaman şöyle gelelim. Gördüğünüz gibi yavaşça e, büyüyor. Böyle değişik bir efekt oluyor. Arkaya işte müzik koyarsınız. Artık orası sizin yaratıcılığınıza kalmış. Dediğim gibi Visual Properties kısmından buradan Colorize e, yaparak bunları çok kolay ayarlayabiliyorsunuz. E, umarım eğitimden memnun kalmışsınızdır. Eğer yardımcı olduysa aşağı kısımda beğenip yorum atmayı unutmayın. Diğer videoları da göz atabilirsiniz. Kanalımıza abone olun. Bir sonraki eğitim videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.